Merhaba değerli seyyahlar, Bütçe Gezgini kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok özel bir karşılaştırma yapacağız. Bir yanda masmavi lagünleriyle tropik bir cennet Maldivler, diğer yanda binlerce yıllık tarihiyle kültür başkenti İstanbul. Önce Maldivlere doğru yelken açalım. Düşünün, su üstü villanızın cam tabanından turkuaz suların altında yüzen renkli balıkları izliyorsunuz. Sabah kahvaltınızı yaparken ezan sesi lagünlerde yankılanıyor. Başkent Male'nin geleneksel pazarlarında yerel halkla kaynaşıyor, Hindistan etkili mutfağın en özel lezzetleri, Mashuni ve Garudhiya'yı tadıyorsunuz. Ama bekleyin, Maldivlerin kültürel açıdan bazı eksikleri var. Tarihi eserler oldukça sınırlı, gece hayatı sadece lüks otellerle kısıtlı. Yine de Maafushi gibi yerel adalarda gerçek Maldiv yaşamını deneyimleyebilir, geleneksel Boduberu müziğiyle kendinizden geçebilirsiniz. Şimdi rotamızı İstanbul'a çevirelim. iki bin beş yüz yıllık tarih burada her köşe başında sizinle buluşuyor. Ayasofya'nın kubbesinden Yerebatan sarnıcının derinliklerine, sokak lezzetlerinden Osmanlı saray mutfağına kadar benzersiz bir mozaik sizi bekliyor. Camiler, kiliseler ve sinagoglar yan yana, İstanbul Bienalinden sokak sanatına kadar her türlü sanatsal deneyim ayağınızın altında. Tabii İstanbul'un da kendine has zorlukları var. Doğal plajlar yok denecek kadar az, kalabalık ve trafik bazen bunaltıcı olabiliyor ama Balat'ın renkli sokaklarında kaybolmak, bir Mevlevi sema töreninde ruhunuzu dinlendirmek paha biçilemez deneyimler. Peki hangisi size göre? Eğer sakinlik ve doğayla baş başa kalmak istiyorsanız, Maldivler tam size göre. Ama tarih, enerji ve çeşitlilik arıyorsanız İstanbul'un büyüsüne kapılacaksınız. Sizce bu iki destinasyondan hangisi daha zengin bir kültürel deneyim sunuyor? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla seyahat içeriği için Bütçe Gezgini kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.